Hata verdi, tamam. Tamam hata. Aha veki diyor. Anam lan oğlum lan nooblar geldi lan. Lan noob gel. Aha lan ne oluyor lan? Vallahi uçmayı öğrendim lan. Vallahi uçmayı öğrendim oğlum. Herkese söyle hop. Roblox'a devam. Canlarım ciğerlerim. Hoş geldiniz Hayati Dayınızın kanalına. Canlarım ciğerlerim. Neredeyim biliyor musunuz? Buton, normal buton. Ne oluyor ya? Arkadaş kimler uçuyor lan? Bir arkadaşlar bir çekilin kenara ya. The normal button. Normal buton yani butona basma. Basmama oyunu arkadaşlar. Butona basmıyoruz. Kötülüklerden korunuyoruz. Evet ne oluyor ya? Bu top ne ya? Ben niye tekim burada arkadaş? Ben niye kırmızıyım? Allah Allah. 1 dakika 50 saniye kaldı ama ben niye oyuna gitmedim ya? Beni niye oyuna almadınız arkadaşlar? Allah Allah. Ben oyunu almadılar lan. Herkes gitti, ben oyunu almadılar. Vallahi herkes gitti, ben oyunu almadılar. Kırmızı, mavi, şuradan bir aşağıya atlayayım hele ya. Allah Allah. Lan ne oluyor lan? Allah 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 Allah. Anam anam anam. Aha, aşağı düştüm. <clears throat> 1 dakika 25 saniye kaldı ama oyuna almadılar beni. Evet arkadaşlar, o zaman biz de ne yapıyoruz? Canlarım ciğerlerim. Arkadaşım bir çekilir misin? Canlarım ciğerlerim, Hayati Dayınızın kanalına hoş geldiniz. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmuyoruz değil mi? Canlarım benim. Oyun bitene kadar bekliyoruz. Evet arkadaşlar, oyunun bitmesine 5 saniye kaldı. Aptal gibi geldik. Butona basmamamız gerekiyor. Ama herkes butona basmak için heyecanlanıyor. Ben basacağım, ben basacağım diyor. O biri diyor ki ben basacağım, ben basacağım. O diyor ben basacağım, ben basacağım. Bakalım ne olacak bu işin sonunda. Aslında basmamamız gerekiyor ama. Aha 3, 2, 1, basmayın, bak, sakın basmayın. Butona basmayın. Aha oyun dondu, ben basamadım zaten. Ne oluyor lan? Jacob aha evet arkadaşlar, alt tarafta lav var, hemen şuraya kaçalım. Arkadaşlar orada lav var. Buraya gelin canlarım benim. Çok kolaymış bu oyun ya. Allah Allah. Evet buraya saklandık. 0 tamam, kurtulduk. Lavdan kurtulduk. Yaşasın. Hiç kimse ölmedi. Bu bölümde herkes kurtuldu. O ne lan? Herkes aşağı düştü lan. Lan ana. Lan bu nasıl bir ölüş tipidir lan? Kafaya bak, kafam sallanıyor lan. Sakın basmayın. Basmayın. Durun, durun, basmayın. Basmayın. Sakın ha. Basmayın. Aa, oyunda devam edenler varmış lan. Allah Allah. Arkadaş bak sakın basma. Ablacım sakın basma. Bak çekil kenara. Sakın basma. Oyun bitecek şimdi, sakın basma bak ablacım. Tamam mı? Evet oyunumuz bitti. Şimdi şuradan engel olmaya çalışacağız. Butona basmayın. Sakın basmayın. Çünkü oyunun adı sakın butona basma.
Evet, bu kim lan? Allah Allah, kafasına niye siyah lan böyle? Vallahi birisi kazandı lan. Allah vallahi helal olsun ya. Oo, lavlardan kurtuldu vallahi. Evet arkadaşlar, butona basmayın. Sakın, sakın basma. Sakın basmayın butona. Canlarım benim, sakın basmayın. Basmayın. Aha vallahi biri bastı. Lan tamam basıyor. Free money. Aha free money. Vallahi money. Allah! Ulan para aşkından öldük lan arkadaş lan. Abi orada da troll slot varmış lan. Vallahi hangisi free money acaba? Şuradan böyle hop hop. Free money nerede ya? Anlatmak istenen şey beleş para sadece mezarda demek istiyor herhalde. Geberdik çünkü. Evet arkadaşlar bak sakın basmayın. Basmayın. Basmayın sakın basmayın. Sakın ah vallahi ben bastım. Size basmayın dedim. Ben bastım. Ha, Robux please. Bana da Robux verin. Hadi give me Robux please. Lan peşimde niye dolanıyorsunuz lan? Lan bunlar kim lan? Lan oğlum bir çekil lan. Allah Allah. Lan bu kim lan? Lan manyak mı lan bunlar? Oğlum bunlar kim lan? Peşimde dolanıyor. İyi kurtulduk ya. Allah Allah. Robux dilenciler lan. Allah Allah. <laughs> Robux dilenciler dolanıyor lan peşimizde. Evet arkadaşlar, bundan da kurtulduk. Basmayın. Basmayın bakalım ne olacak. Basmayınca kendi otomatik basılıyor mu? Basma. Bak basma. Çekil basma. Ablacım niye basıyorsunuz ya? Ya niye basıyorsunuz ya? Allah Allah. It's raining coins. Ben şuradan şöyle kenara çekelim. Ağacın gölgesine sığınalım da. Coins diyorlar. Toplayalım. Evet coinsleri topluyoruz. Kırmızı coins. Allah be. Ulan mayınmış lan o. Allah be. Vallahi gittik o. İki parçaya bölündük arkadaşlar. Evet şimdi coinsleri toplayalım. Hop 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 hop. İşte bütün coinsler bana. Bütün coinsler bana. Mayına basma. Butona basma. Sakın basma. Sakın basma abla. Al, bir şaka yaptım ben bastım. <laughs> Evet. Doktor Hex. Bu kim ya? Lan ateş ediyor lan, sıkma lan, lan ne oluyor lan? Anam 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 anam. Lan ateş etme lan, lan. Adam kolundan. Allah Allah Allah. Lan ağacın arkasına saklanamadık ya lan. Adam Matrix midir lan? Allah Allah. Abi sıkma. Abi canımsın sıkma. Hex dayı. Aha vallahi aşağı attım. Vallahi aşağı attım. Ana paramparça olduk lan. Ulan her tarafı ayrı oynuyor lan. Allah Allah. Evet Doktor Hex. Hihi kurtulduk. Evet bitti. Bak diyorum ki basmayın. Bence basmayalım. Basmayalım. Basmayınca ne olacak anlayalım. Lütfen bak basma. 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 Ne olur basma. Basma basma basma. Allah'ım yine bastı ya arkadaş ya. Flood Escape 2. Escape'de buradan kaçmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Nasıl? Allah! Lan su geliyor lan.
Vallahi su yükseliyor. Aha buradan kaçman lazım oğlum Hayati. Hadi oğlum Hayati. Kaç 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 kaç. Evet yolu bulduk. Evet. Anam atlayan öldü lan. Galiba yolun sonu burası Hayaticim. Bay bay canlarım ciğerlerim. Ve boğulduk. Tipe bak lan. Her tarafım birbirine girdi lan. Evet arkadaşlar bak butona basmayınca ne olacak onu bilelim. Lütfen basmayın. Basma. Ablacım basma. Basma bak ne olur basma. Basma. Basma abla. Tövbe estağfurullah ya ne kadar çok seviyorsunuz şu şeye basmayı ya. Ne oluyor lan? Nereye düştük lan? Find hold the survive began crochet ne falan filan anlamadım. Lan herkes kaçtı. Yeşil deliklerden millet gitti. Lan ne oluyor lan? Lan bir şeyler yükseliyor lan. Lan oğlum beni de uçurun lan. Lan uçurun lan. Lan uçurun lan. Anam öldüm lan. Ne oldu lan? Kafam sallanıyor lan. Allah Allah. Bakın bak butona bu sefer basmıyoruz tamam mı ablacığım? Bak. Bu sefer o butona basma. Hay elin kırılasıca basma la, basma bak basma diyorum sana yalvarıyorum basma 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 Allah seversen basma bak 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 halay çekiyorum burada basma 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 hele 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 basma. Evet 3 saniye kaldı arkadaşlar ben şöyle ağacın altına saklanalım. Ne olacağı belli olmuyor burada çünkü. Aha ağacın içine girdim. Vallahi aha görünmez oldum. Heh. Vallahi biri kazandı lan. Heyecan malafla GT'yi kazandı. İki kişi kazandı. Evet arkadaşlar ben burada ağacın içine saklandım. Butona basabilirsiniz şimdi. Evet. Ne oldu ya? Bir şey oldu yine. Vallahi bir şey oldu ya. Eğlenceli bir müzik çalıyor. Aha. Black hole. Aha kara delik. Aha uzaya ışınlandık lan. Anam kara delik beni içine çekti ya lan. Lan ne oluyor lan? Lan ağacın içine saklandıydım lan ben. Lan iç içe geçtik lan ne oluyor lan? Vallahi kara delik beni içine çekti ya. Allah Allah. Ablacım basmayın bak. Abi basma. Basma. Al ben bastım o zaman. Heh. İyi oldu mu? İnşallah en kötü oyuna gidersiniz. Baldi. Baldi mi geliyor lan? Ne oluyor lan? Ha Baldi burada. Vallahi eline sopayı almış. Bu kim lan? Abla o ne ya, sen onu nereden buluyorsun? Butona basma ne olur basma şu butona. Allah Allah. Aha. İnşallah o basan ölmüştür. Aha unicornlar doldu lan. Allah Allah. Ana böyle hayal gibi ya unicorn. Ha, beni de alın, beni de alın, ben de uçmak istiyorum. Neredesiniz unicorn? Anam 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 ne kadar tatlılar ya. Unicorn ayısı gel bakayım. Unicorn! Allah yok atlıyordum etrafından vallahi. Aa, hayal dünyası gibi bir şey oldu. Unicornlar evet hep böyle oyunlar gelsin tamam mı canlarım benim. Kimdi o basan? Biraz önce basan tekrar bassın. O basan tekrar bassın. Çok güzel bir rüyadaydık sanki arkadaşlar.
Ne oluyor? Killer button. Lan Allah beni kovalıyor lan, çekil lan. Lan oğlum lan git, başkası yok mu lan? Anam tipe bak ya. İçinden katil çıktı ya lan butonun. Tipe bak ya. Vallahi tipe bak arkadaş ya. Aha öldürdü vallahi, onu da öldürdü. Aha. Bu sefer ben basacağım. Bana ne, bana ne, bana ne, ben basacağım. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Ben basacağım. Bana ne, bana ne, bana ne. Aha bastım valla. Vallahi ben bastım. Melege ne demek lo? Melege ne lo? Melege ne lo? Ne oluyor? Allah Allah. Partinin içine düştük lan. Allah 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 Allah. Vallahi süper oldu ha. İyi geldi arkadaşlar. Deren deren. Aha gittiler vallahi. Bir anda hayal dünyasına. Ve son olarak sakın basmayın. Hadi basın, son oyunumuzu oynayalım. Ondan sonra kaybolalım buradan. Aha vallahi bastı. Vallahi hiç güzel bir ses gelmedi. O tip ne lan? Heykel düştü lan. Aha vallahi bir tane daha heykel düştü lan. Aha bir tane daha heykel. Aha bir tane lan. Lan etrafımız heykellerle sarıldı lan. Ablacığım ben de buraya saklanabilir miyim? Müsaade etsem. Allah geliyor sanki ha. Lan ne oluyor lan? Lan etrafımız heykeller. Lan Allah kocaman lan. Vallahi anam anam anam. Vallahi korktum ha. Evet, sonuncu oyunu da görmek istiyorum. Son hadi sonuncu bas. Bas gitsin. Hata verdi, tamam. Tamam hata. Aha ve gidiyor. Anam lan oğlum lan nooblar geldi lan. Lan noob gel. Aha lan ne oluyor lan? Vallahi uçmayı öğrendim lan. Vallahi uçmayı öğrendim oğlum. Aha nooblar her taraftan saldırıyorlar. Nooblar fırlıyor. Evet arkadaşlar noob saldırısına uğradık. Bana çarpamaz ki, çarpamaz ki. Ben burada butonun yanındayım. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bol bol like bekliyorum. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın canlarım ciğerlerim. Bay bay.